Evet.
Fenerbahçe gibi çok büyük bir takımın teknik direktörü tutup da yayıncı kuruluştaki Güntekinlere, Önder Özenlere hesap sorabilir mi?
Evet. O ne ya? O ne ya?
O senin işin mi Erol?
O ne ya?
<laughs> Hayret bir şey ya hakikaten.
Sana ne adam yorumunu yapar. İzahat mı verecek sana?
Bu yorum değil mi hocam?
Bunu soracak olan kişi sen değilsin.
Erol'da psikolojisinin bozulduğunu gösteriyor bu işte hocam.
Hayır abi, buradan şu çıkıyor. Erol'a diyorlar ki, bir dakika.
Psikolojisinin bozulduğu. Sen doktorsun.
Geçen hafta Kemal Ademi'nin kaçırdığı pozisyonda sunucu arkadaşlar neyi anlat açıklaması sana ne dese ne yapacaksın?
Heh. Hayda.
Sen işine bak, maçına bak dese.
Onu bunu bıraktı, Güntekin'i yemeye kalkıyor.
Peki bir dakika, ben de şimdi sana şu soruyorum dese. Samatta gibi oyuncu var, o var. Thiam'la niye başlıyorsun kardeşim dese Güntekinler uyanık değil ki.
Hayda.
Şimdi tamam, konservatif de olmak zorunda, yayıncı kuruluşu.
Yok hocam kibar.
Ha, kibarlık falan değildir bu.
Güntekin kibardır. Hapsun hocam Güntekin.
Sana kibar olana kibar olursun.
Hocam o, bizim formatımız farklı.
Erol, sen hangi hakla, hangi hakla? Bak sorulmaz değil, onu yöneticiler sorar. Derler ki biz Güntekin'den, ki Güntekin'den tertemiz adamlar.
Evet.
E, Kemal Ademi'ye falan, şike falan suçlaması yapmaz. Ha, velev ki böyle yaptı. Bu senin işin değil. Bu yöneticiler, maçın başlamasa yarım saat kala. Demek ki sana birisi dedi. Sana birisi dedi ki Erol bunu yap bakalım, yayıncı kuruluşa senin üzerinden tırnak içinde tetikçi gibi kullandırırsa yarın bir gün canım kardeşimin dediği gibi kadroyu senin yapmadığın intiba verirsin insan. Hiç yakıştı mı Erol sana ya?
Hocam pardon çok bitireyim de.
Sana mı düştü Güntekinlerle bilmem ne yarışı yapmak?
Hocam bitireyim arkadaşlara sıra vereyim.
Buyurun beyefendi, buyurun.
Yani ben e,